Çınarcık'ta Ekim ayı bir başkadır. Tatil telaşı bitmiş, kalabalıklar geride kalmıştır. Şimdi Çınarcık, gerçek nüfusuyla, kendi doğal haliyle baş başadır. Sahil boyunca yürüdüğünüzde artık tek tük güneşlenen insanlara rastlarsınız. Yazın gürültüsü yerini sessizliğe bırakmıştır. Denizin dalga sesi, martıların kanat çırpışı ve rüzgarın esintisiyle bambaşka bir huzur verir. Ekim'de Çınarcık'ta yürüyüş yapmak, adım adım sakinliği hissetmek demektir. Hele bir de gün batımına denk gelirseniz, gökyüzünün turuncuya mora boyandığı o anlarda sahil bambaşka bir güzelliğe bürünür. Bu mevsimde Çınarcık'ın bir diğer güzelliği de balıktır. Balıkçılar bereketli avlarla döner, sahildeki restoranlarda taze balık yemek ayrı bir keyif olur. Ve elbette kalacak yerler de artık yaz kadar kalabalık ve pahalı değildir. Oteller, pansiyonlar, yazlık evler, hepsi daha sakin, daha uygun ve daha huzurludur. Ekim ayında Çınarcık, doğallığı, sakinliği ve huzuruyla insanın içine işler. Tatilin telaşından uzak, sadece kendinizle ve denizle baş başa kalabileceğiniz bir zamandır. Çınarcık'ta Ekim ayı, sessizliğin, huzurun ve gerçek güzelliklerin zamanı.